Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Minecraft'ta Bedwars videosuyla da karşınızdayım. Yanımda Semih var. Hoş geldin Semih.
Hoş buldum Kadir abi.
Arkadaşlar bugünkü e, konumuz hileler. Malum Sonoyuncu ve CraftRise'da hileler çok artmaya başladı. İnsanlar e, bayağı bir lagger yani. Böyle direkt bir anda önünüze ışınlanıyor arkanızdayken. Mesela tam şurada oluyor adam. Bir bakıyorsun şuraya filan ışınlanmış. Şuraya filan ışınlanmış. Yani enteresan.
Lagger'ı filan bu. Ben T N T almayı unuttum gene.
Bir şey olmaz ya, kırarız zaten, adamlar kaplamadı. Adam da yalnızmış. Aa bak, aynı bunun gibi işte. Denk gelmeye bak.
Ama oğlum bunun pingi vardı.
Bu, bunun pingi de olabilir evet. Bazıları bazıları bayağı direkt bir oraya bir oraya bir oraya ışınlanarak vuruyor direkt yani.
Dursana ben
Bu vuramıyordu.
dün arkadaşlar karşıma iki defa denk geldi. Bir Skywars oynayayım dedim. Gireyim bakayım olta magoları azalmış mı, çoğalmış mı, ne olmuş?
<laughs> Yeni yenileri eklenmiş.
Evet.
<laughs> Oğlum ben konuşurken yol hızlı yol yapmaya çalıştığım zaman mala bağlıyorum bazen. Olur böyle bak ağlar. Türk polisi yak ağlar.
Şu Speed Bridge'i bir türlü öğrenemedim ya. Her her seferinde düşüyorum ya yapmaya çalış yapacağım yaptığım zaman.
Ya ben bazen düşüyorum da genelde yapıyorum.
Sen sadece
Alışmam için birkaç kere daha böyle eskiden mesela şey yapmıştım. Açmıştım böyle normal bir haritayı. Kendi başıma hızlı yol yapmaya çalışıyordum. Bir, bir üç dört defa alıştırma yaptıktan sonra oyunda da her gün yapınca tabii el iyice ısınıyor.
al şunları.
Ama biz şimdi oyuna son oyuncuya yani sadece video çekmek için giriyoruz.
Senin al bir de blok at.
Son oyuncuya video çekmek için giriyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz son oyuncuda yani. Özel olarak oynamak için girmiyoruz.
O sonunda.
Öyle değil mi sen?
Hı hı. Öyle.
Son oyuncuda kendimiz oynamıyoruz yani fazla. Hatta biz video dışında o kadar çok oyun oynamıyoruz ki lan.
Harbi lan. Şey yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Sürekli video izliyoruz. Şu bir tane şey izleyecektik. Bak onu da unuttuk ha. Neydi onun adı?
Bir Şoray e, ne tiyatro şeyi izleyecektik.
Oğlum onu sana kaç kere dedim izleyek izleyek izleyek. Sen yok diyorsun.
İlk birinde dedin. Onda da L G S'ye gireceğim için sabah izleyememiştik.
Oldu olur. Ondan önce de demiştim. Yatacağım dedim çok uzun.
Ay, ondan önce aynen yatacağım dedim.
Ferhan Şensoy'un tiyatrosu arkadaşlar. Size de izlemenizi tavsiye ederiz.
Evet.
Çok güzel bir tiyatrodur. Zaten Ferhan Şensoy büyük usta.
Atatürk hiçbir zaman böyle hıyar bir duruma düşmemiştir. Çünkü Atatürk bizim gibi bir dallama değil. O bir idealin peşinde aşk gibi koşmuş, hayatı boyunca kendi adına hiçbir çıkar derdine düşmemiştir. Biz Özal görmüş Atatürkçüler. Atatürkçülüğün anlamını yitirmişiz. Şimdi Erbakan dışında herkes Atatürkçü. Yılda bir gün Erbakan da Atatürkçü. Fethullah Hoca tamamen Atatürkçü. Ulan Atatürkçülük böyle herkesin benimseyebileceği bu kadar salak bir ideoloji olamaz ki. Ne yapardı Atatürk benim durumumda? Bu mapushaneden kaçmaya çalışırdı. Kaçamazsa da efendi gibi giderdi ipe. O zaman sakin olalım Mahmut. Sen de delikanlı gibi gidersin ipe. Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ve fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Evet, buyurun. Tabii burada propaganda mahiyetinde bir alkış şart zaten. Değil mi? Yalnız sonra şu da var. Atatürk'ün çok sağlam adamları vardı. Benim hiçbir zaman bir İsmet İnönü'm olmadı ki.
Ee, Semih Zümrüt'ün var mı üç tane?
Yok hiç.
Bülbül. Turuncu sen tek başına nelere kalkışıyorsun öyle canım benim? Ha? Ha canım. Sen tek başına nelere kalkışıyorsun öyle?
Oo, bize geliyorlar.
Abi, hadi be abi nasıl yetişemezsin ya?
Aa,
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Üf.
Turunçgillerden turuncu.
Adam düşürmedi bu arada beni. Ben atlamayı denedim. Şuradan şuraya atlanmazmış ya. Neyse. Olsun zaten bu maç bizde arkadaşlar her türlü yani.
Bakın. Önünü kapattım, mal gibi aşağı düştü arkadaşlar.
<laughs> Mal gibi aşağı düştü.
Bu arada sizin haliniz attığınız nasıl tabii biz göremiyoruz ama yorumları, her attığınız yorumu okuyoruz mutlaka. Zaten iki ya da bir yorum geldiği için okumak <laughs> zor olmuyor. O yüzden her attığınız yorumu okuyoruz. E, derdinizi, tasanızı filan yazabilirsiniz chat'e. Her zaman dinleme, dinleriz. Okuruz. Hatta istiyorsanız videomuzda yer veririz. Yani hiç sorun değil arkadaşlar. Şu anda
Şey istiyorsanız Discord'da gelebilirsiniz.
aynen Discord'da da gelebilirsiniz.
Sesli de konuşuruz.
Zaten biz hep Discord'dayız.
Oyun oynarız
Beraber oyun oynayabiliriz. Ondan sonra beraber muhabbet edebiliriz. Hiç sorun olmaz yani. Biz daha ufak YouTuber'cıklar olduğumuz için takipçilerimizle direkt iç içeyiz yani.
yani.
Hatta birkaç tane takipçi gelmişti bizim Discord'da.
Aynen. Aynen. Biz bir aileyiz.
Biz bir aileyiz.
Biz bir aileyiz.
Şey vardı yani Deep Turkish Web'in. Onu koyacağım oraya.
<laughs>
Çok iyiydi. <laughs> O çok iyiydi. Akasya Durağı parodisi.
Ha. Koy koy. No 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 no. Wey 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 wey. <clears throat>
O diziyi izledin mi sen?
Ya onu izleyecektim.
Punisher.
Sonra vazgeçtim.
Netflix'te vardı eskiden, sonra kaldırıldı.
Kaldırıldı mı?
Yani şimdi Disney Plus'ta var.
Evet, topu koymuş ya da. Yolda atılmamak için yukarıya doğru çıkıyordum.
Ula! Yirmi gidiyorum.
Yani gideyim de kırayım ben şunu. Görünmezlik iksirimi içtim. İskir. Hemen şuradan. Şöyle.
Şurup.
Çip çirip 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 çirip.
Abi.
Bülbülüm altın. Kafeste aman. Kırdık. Anam golem mi?
Lan. Wow.
Bayağı iyi aldık.
G G.
Ee, ikinci parttan devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci parttan devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi hemen demirlerimizi alalım ve yan base'e gidelim. Bu lagger'lar çok fazla var ve şu e, vuruş makroları bayağı fazla var ki hadi onlar da bir nebze karşı çıkabiliyorsun ama bu lagger ve e, olta makrolarına hiç ve hiç karşı çıkamıyorsun. Özellikle olta makroları yüzünden Skywars'ı bırakmış biri olarak söylüyorum. Yani iğrenç bir şey arkadaşlar ya.
yirmi bin puanın mı otuz bin puanın mı ne vardı lan senin? Öyle bir şeyin vardı.
Daha fazla.
Ben Ya. O şöyle. Tamam. Allah'ım oh.
Gel. Adam şurada. Hiç boş ver onu. Sen atla kır.
Ben atladım.
Ben geç indim ya. Adam belki dedim şimdi yukarıdan bize gider.
Kestim.
İkisini de kestin mi?
Bekle. Ha, beklesene eşyalarda girme. Geliyorum.
Oğlum ikisini de kestiysen niye bekleyeyim?
Şey şey. Buraya bir tane müzik eklesene böyle.
Şey
Kovaladıkça ha, kovaladıkça kaçan.
yok oğlum ya, telif yiyoruz. Ana bak yanlışlıkla en taşı aldım.
Neyse bir şey olmaz.
Şey kovaladıkça kaçan değil de hani o çocuk şarkısı var ya bir tane, onu koyacağım.
Ben ne? Te, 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 o mu?
Yok lan, hani şeyde var ya böyle Prenses Elif'te falan kullanıyorlardı ya. Blok bitti.
Prenses dedi mi? Prenses dedi.
Blok bitti.
Prenses.
Prenses Elif, Elif.
O ne oğlum? Prenses Elif ne Allah Allah.
Öyle bir kanal var.
Prenses Elif.
Kerim'de görmüştüm. Kerim izliyordu.
Kerim de mi Prenses Elif be abi?
Oğlum sen Kerim'e boş yapıyor mu? Kerim'in sevgilisi var.
Kerim'in sevgilisi mi var?
Ha.
Kerim daha kaç yaşında oğlum?
Valla ben de şaşırdım ilk gördüğümde ama ya bunun sebebi çok belli. Televizyonlarda saçma salak böyle aşk meşk dizileri olduğu için çocuklar da oradan görüp aa diyorlar aşık oldum ben de.
Ben neredeyim biliyor musun? Elmaslara gidiyorum. Dur geleyim orada. Mesela Kerim The Walking Dead izlese böyle şeyler olmayacak değil mi Kadir abi?
Tabii. O zaman direkt kafayla kafa parçalama <laughs> gerçek.
Al şu.
Menemen yapıyor kardeşim.
E, Negan'ın de...
Nig'ın menemen yapıyor.
Dur bir dur. Evde Negan sopası nasıl yapılır?
Sokaktan telleri kesip çalıyoruz. İtinayla. Ondan sonra itinalı bir şekilde adam bize geliyor.
Hı, bay itinalı adam. Ben de geliyorum itinalı bir şekilde. Hadi be.
Allah'ım senin ballı... Hah gelmiyor.
Hemen zırhımızı yüksel.
Semih gene geliyor.
Geleceği varsa göreceği de var. Uf, ölüyordum. Düşüyordum.
Ne gel de kır göt.
Ama
Güzel.
Kadir abi.
Hı.
Elijah'ın editlerini kullansak videomuzda acaba Elijah bize telif atar mı?
Elijah'ın ne editi var ki oğlum?
Ya kısa şey sahneleri var ya. Onları kullansak. Mesela Elijah'ın kafasından bardak fırlatıyorlar.
Sen benim kafama bardak fırlat, biz onu kullanalım bence.
<laughs> Olur.
Ben de senin fırlatayım. Sen düşünce ben sana fırlatırım. Ben düşünce sen bana fırlatırsın. Bence bu daha özgün bir fikir. Neden insanların şeylerini çalıyorsun? Hain pislik. Ya adam yayın yapmış şaka gibi. Nereden okuyorsun sen? Bu göteleğe bak.
Kadir abi konuşturma beni.
Ne diyorsun?
Konuşturma beni diyorum.
Ha, ben de az önce zombi sesi çıkardım. Takırdayan gibi. Ya ne konuşacaksın sanki yani.
Bakın.
Senin konuştuğun yere sivrisinek sesi koyarım. Sivrisinek Semih konuşuyor olur yani. <laughs> Allah Allah.
Ya.
<laughs> Bu videonun montajı ben de kardeşim. Sen gibi artistlik yapıyorsun yani.
Şerefsiz ya.
İstediğin kadar konuş. Adamlar buraya oha tuttu. Ok yağmuru.
Oo, iki kişi bir de.
Bülbülüm altın.
Aslanlarım benim ya.
Ben mala baba.
Oğlum bunları sen
Hı?
bunları sen mi kırdın?
Yo.
E bunlar niye bize taktı abi?
Bok var ondan.
Hoppa.
Bak şimdi ne yapıyorsun biliyor musun?
Hoppa.
Yiyorsun altın elmayı. Bülbülüm altın kafeste aman bülbülüm diyorsun.
Allah.
Ondan sonra hop biri gitti. Hop diğeri de gitti. İşte bu kadar. Pro olmak bunu gerektirir.
Ben az önce onu yaparken okla düşürüldüm.
Ha, sen demek ki pro değilmişsin.
Düşürülüyordum. Evet. Kadir abi, Bülbül'ün neden altın kafeste peki?
Bu bir müzik. Atatürk'ün çok sevdiği müziklerden bir tanesi Selanik türküsü.
Ha.
Eğer bülbülüm altın kafeste söylemeden yapsaydın düşerdin.
Oğlum ben sana en son şey atmıştım. Neydi onun adı? Elmas atmıştım deli gibi. Bizim zırh neden hala güçlendirilmiş bir zırh değil?
Sen bana atmadın ki elmas.
Sana attım elmas.
Atmadın.
Hatta zümrütlerle beraber attım.
Oğlum sen bana deli gibi elmas atmadın ki, iki üç tane bir şey attın.
Elmas iki üç tane.
He.
Sana on yedi tane elmas attım ben.
Ben göremiyorum.
<laughs> Ya.
Evet, maç bitti ve ikinci partımızda kazandık.
Birinci partimizi de kazandık.
Birinci partımızda kazandık ve bu videonun burada sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar diyoruz. Hoşça kalın.